Umudum Antik Garage'dan herkese merhaba. Yeni videomuzda Anadolu restorasyonumuza devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi şasedeki tüm ekipmanlarımızı bitirmiştik. Fren sistemi, süspansiyon, bütün hepsi hazırlandı. Şu an sadece jantlarımızın ve lastiklerimizin gelmesini bekliyoruz. O arada kupamızı boyaya hazırlayacağız. Burada yapacağımız 5-6 tane işlem var. Genelde bu işlemler ters yapılıyor. Boyadan geliyor kupa, ondan sonra alıştırmalar yapılıyor da biz ise tam tersini yapacağız. Aslında doğru olan bu. Çünkü yeni gelen boyadan gelen sisteme zarar vermemek adına far yuvalarımızı değiştireceğiz. İçlerinde çalışmalar olduğu için önceden oynama olmuş. Onları alıştıracağız. Ön tamponumuzun yuvalarını, merkezlerini alıştıracağız. Sonra kaliper sistemimizin bağlantı ekipmanları zarar görmüş. Onları değiştirip onların yerine yenilerini yaptık. Onları güzelce yerine alıştıracağız. Sonra iç kısımda zemine güçlendirme yapmıştık. Güçlendirme sacları koyduğumuz için bağlantı merkez deliklerimiz kaybolmuştu. Onları alttan yeniden yerlerini açacağız. Sonra torpidomuzun kapağı yerinden çıkmıştı. Onu güzelce menteşeleyeceğiz. Daha doğrusu perçinleyeceğiz. Sonra kupanın iç kısmında biraz kenar köşelerde hoşumuza gitmeyen hatlar var. O hatları da temizledik mi ondan sonra rahatlıkla arabamızı boya için gerekli işlemleri alabiliriz. Hadi bakalım restorasyona devam. Yakışıklı olacak ya. Biliyorsunuz rengimiz kırmızı olacak. Şimdiden ufak ufak alıştıralım bakalım parçalarını. Hadi iyi seyirler.
Evet, kupayı boyaya hazırlama çalışmalarına devam. Far yuvalarımızı alıştırdık. Kalorifer merkezindeki hatayı hallettik. Sorunu hallettik. Şimdi o iç kısımları macun ve silikonla doldurulacak. Kalorifer yuvamız halloldu. El frenimiz yerinde sabitti. Sökümü biraz zordu. Onu alıştıra alıştıra söktük. Şimdi bunu da güzelce temizliğe sokacağız. Ondan sonra boyasını yapacağız. Kol kısmında bir çatlak var. Orijinali kalsın diye bu çatlağı da onaracağız. Ondan sonra bunu da güzelce toplayacağız. Devam. Boyanacak olan parçaların hepsini hazırlamamız lazım ki Faruk ustamız bunu bir kere aldığında güzelce toparlasın. Evet, bugün farklı bir sorun üzerinde uğraşacağız. Biliyorsunuz bunların tamponları bulunamıyor. Biz de araştırdık. Murat 124'ün ön tamponunu bulduk. Fakat bunlarda da bağlantı merkezleri uyum sağlamıyor. Mesela Anadolu'larda bağlantı merkezi daha dışlarda, Tofaşlarda daha içlerde. Bir de bunların fiber şasemiz olduğu için bağlantı ekipmanları da bulunamıyor. Biz de şimdi bu ekipmanlardan bir iki tane yapıp buraya güzel bir merkezi şase yapacağız. Şaseyle kuvvetlendirip bağlantı merkezlerimiz burada. Yeni tamponun merkezleri buralara düşüyor. Biz aracı delmek istemiyoruz. İçten bir plaka yapacağız. Dıştan da bir plaka yapacağız buralara. Onlarla beraber güzelce şasesini yapıp boya öncesi hazırlayacağız orayı da. Hepsi birlikte boyansın. Ekstra bir malzeme almadık bunun içinde. Elimizde artan malzemeler vardı. Kasadan artanlar vardı. Bir de burç yapabilmek adına şöyle bir borumuz vardı. Şimdi bunlardan kesip yapacağız. Hadi bakalım, saldırıya devam.
Evet, tamponun bağlantı merkezlerini kestik. Bunlar şimdi içten bağlantıları olacak. Bunlar da dıştan bağlantıları olacak. Bunlara ikisine eşit şekilde deliklerini deleceğiz. Sonra bu parçamızın iç kısmına üstüne ortadan burcumuzu koyup sonra şu lamamızla ortadan kemer atacağız ki bununla tamponumuz elastiki ya, içten kavisli, ona göre şekil alacak. Hem tampon sağlam duracak, hem tampon babalarını rahatlıkla ona monte edip bunu babalar sayesinde rahatlıkla monte edebileceğiz. Hadi bakalım, şimdi delik delme işinde sıra. Sonra kaynak işine geçeceğiz. Kaynaklarını yaptık mı işlemimiz sona erecek. Evet, bağlantı aparatlarımızı ayarladık. Şimdi buradaki pullarımız rondelalı kullanacağız. Buradan kaynattıracağız bunları. Arka bağlantı parçamız bozulacak. Kaynağı hazır hale getirdik bunu. Bu parçalarımızın da merkezlemelerini ayarladık. Kaynağa götüreceğiz bunları. Buraya kaynaklanacaklar. Sonra ön tampon barları olmuş olacak bunlar. Sonra dediğim gibi diğer lamadan kesip ona göre montajımızı rahatlıkla ve sağlıklı yapacağız. Şimdi doğru Baki ustamıza gidiyoruz. Çapaklarını aldık. Merkezlerini belirledik. Deliklerimiz vidalarımıza göre büyütecek. Sadece elimizdeki cihaz işe yaramadı. Büyük ucumuz da yoktu. Bunu da Baki Usta ile halledeceğiz. Hadi bakalım doğru Baki Usta'ya.
İşi Baki yapsın, videoyu başkası yapsın.
<laughs> Baki ustam yine formunda bugün.
Demin şu ütü masasına göre ayarladım şeyi de.
Ha, amperi. Evet, tampon barlarımız hazır. Boya öncesine hazırladık bunları. Güzel de sağlam bir şey oldular. Şunları güzelce zımparalayıp boylarını ayarlayıp montaja hazır hale getireceğiz. Hadi bak. Evet, adım adım ilerliyoruz. Jantlarımız tornadan geldi. Yapılan işlemler pim sistemi. Bu kapaklarımızın güzelce oturabilmesi için şöyle vurduk mu çat diye düzgünce oturabilmesi için yapılması gereken bu pim işlemi. Fakat bu pim işleminin sıradan bir kaynakçıya yaptırırsanız jant kapaklarınızı taktığında dönüşlerde balanslara sebebiyet verebilir. O yüzden doğru ustaya dikkat ederseniz bakın çizikleri görüyor musunuz? Önce tornada çizilerek sonra merkezleri belirleniyor. Merkez belirlendikten sonra kapak için gerekli olan pimler takılıyor. Ve jantlarımız da kırmızıya boyanacak. Şimdi güzelce temizliklerini yapacağız bir turda. Sonra Faruk Usta'ya götüreceğiz. Boyaları yapılacak. Adım adım ilerliyoruz. Hadi bakalım. Evet, bugün lastik olayına geldik. Sonunda Bursa'dayız. İnternet üzerinden tanıştığımız güzel bir abimiz vardı. Ondan almıştık lastikleri. Şimdi jantlarımızı boyadık. Bu arada Lada Niva'nınkileri de çıkacağız. Anadolu'nun jantlar yılan yanaklarımızı almıştık. Şimdi hem Lada'nınkileri hem Anadolu'nunkileri sıfırlayalım. Cilli gibi çıkalım ortaya. Jantlarımız çok iyi oldu ama değil mi? Jantlarımız evet. Faruk yine sanat yapmış. Nar çiçeği kırmızısı arabamız rengiyle aynı. Hadi bakalım.
Evet, şasemiz bitti. Lastiklerimizi de takacağız. Bugün motorumuzu da üzerine atacağız. Şasedeki bütün envanterlerimiz bitecek. Fakat ben direkt kendim yapmak istemedim. Ustamız gelecek, Mahmut ustamız. Onunla güzelce frenlerimizin, merkezlerin ayarları, konumlandırılmaları, bir daha sök tak yapmamak için güzelce toparlayacağız. Ondan sonra kupaya rahat rahat geçebileceğiz şaseyi bitirince. Evet, motorumuzu önceden halletmiştik biliyorsunuz. Kupamız olmadan motorumuzu da güzelce üzerine atacağız. Stepnemiz kirliymiş, eski lastik kullandık. Bunda yeni lastik kullanmadık ama olsun ya. Her güzelin bir kusuru olsun ya. Devam. Evet, şasemizi topladık. Motorumuzu üzerine attık. Lastiklerimizi taktık. Jant kapaklarımızı, göbeklerimizi, şaftımızı hepsini hallettik. Yakışıklı bir Anadolu'ya doğru ilerliyoruz. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda elektrik tesisatımızı bağlayıp güzelce bir motorumuzun testini yapacağız. Ondan sonra testi bitirdikten sonra kupayı boyaya alacağız. Videomuzu beğenip paylaşırsanız, eksiklerimizi, yanlışlarımızı da yorum bölümüne yazarsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler.